Evet arkadaşlar, hani böyle kimilerine dert oluyor ya, bizler nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz, av yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz, hangi fişeği kullanıyoruz, ne vurduk mu vurmadık mı, size ne? Ben size hiç soruyor muyum? Allah Allah. Şöyle bugünden kısa kısa bir kesitler verelim.
De şeyi var, yetişmişi var.
Orijinal Drahter.
Nereden baksan 1,5 yaşında, 2 yaşında vardı.
Geleceğin fırtına avcısı olacak şu anda. 2,5 aylık aşılarının bir kısmı tamam ve bunu eğitime Ali Rıza abisine getirdik. Gelecek sezona fırtına bir avcı olacak inşallah. Bundan sonraki mekanı bu dağlar. Buralarda yaşayacak. Gece gündüz bir sürü av köpeğinin arasında yetişecek.
Ben ona yakalandım. Ölüyor.
Nasıl? Öğretmeni beğendin mi? He? Beğendin mi diyorum. Yolda kutusuna pislememiş. Hiç de ses çıkartmıyor. Kutusundan alın diye inledi. Daha biz bunu indirir indirmez hemen dışarıya tuvaletini yaptı. Yani asil bir hayvan. Artık yetiştirdiği köpek sadece konuşamaz dedikleri Ali Rıza abimizin bundan sonra eğitimine başlayacak.
Sen düşecektin. Nasılsa düşe kalka. Belki de beni unutana kadar sevecektin ya da unutacak kadar sevecektin. Meyhaneci Necmettin abi rakıyı tazelerken bu son, kapatıyoruz diyecekti. Düştüğüm yolda tökezlerken düşecektim. Düşe kalka. Tenimden ellerini, ellerimden tenini kurtarmaya çalışacağım. Kendimi sevmek sana, seni sevmek çocuklara haksızlık olacaktı. Büyük adam olmayacaktım. Olsa olsa büyük bir çocuk olacaktı.
En çıkmazı da yolum olsan, ay karanlık günüm olsan, inan ki ben sana gam çekecek döşüm olsan. En çıkmazı da yolum olsan, ay karanlık günüm olsan, inan
Şehirde unutulan manzaralar. Kurt, tavuk ve civcivler.
Harika bir doğa. Şehirlerde hep doğayı unutuyoruz. Biz gerçek avcılar olarak doğayı da severiz. Av sonrası veya av yaparız yapmayız, çayı da severiz. Diyorum zaten. İşte bendeki doğa aşkı böyle bir şey. Kısacası aklınca bizimle sidik yarıştırmak isteyenler üstüne işer. Bizim işlerimize sizin aklınız, sırrınız ve vaktiniz yetmez. Elbette bu dostlarımız için geçerli değil. Hani derim ya, sadece benim bilmenizi istediğim kadarını bilebilirsiniz. Görüşmek üzere.